Şimdi dönmek istesen de çok geç bunun için. Göz göre göre kilit vurdum kalbime.
Her hikayenin sonu aynı başlar sonra biter. Demiştim sana, bak esirim oldu kalbin.
Keşke gelip uyandırsan
bu kabustan.
Ne senle ne sensiz acı verir sessizlik. Bunu anlatmak çok zor.
Ne gitsen ne kalsan olmaz hayat sen yoksan.
Bunu haykırmak çok zor.
Demiştim ki gel kaçalım bu şehirden. Aşkın gözü kördür derlerdi eskiden.
Sana son çağrım buydu, duymak istemedim.
Bu yeminler yalan, ezberledim hepsini.
Keşke gelip uyandırsan bu kabustan.
Ne senle ne sensiz acı
verir sessizlik.
Acı verir.
Bunu anlatmak çok zor.
Ne gitsen ne kalsan ne kalsan hayat sen yoksan.
Bunu haykırmak çok zor.
Ne senle ne sensiz acı verir sessizlik.
Bunu anlatmak çok zor.
Ne gitsen ne kalsan olmaz hayat sen
Olmaz hayat. Bunu haykırmak çok zor. Bu kadar, bu kadar kolay mı söyle?
Beni sakın sensiz bırakma.
Bunu yapma.
Yapamam, yapamam artık seninle.
Beni
daha fazla ağlatma, ağlatma. Ne senle ne sensiz acı verir sessizlik.
Bunu anlatmak çok zor.
Ne senle ne sensiz acı verir sessizlik. Bunu anlatmak,
Bunu anlatmak zor.
Ne senle ne sensiz, ne Ne sensiz.
Zor. Bunu anlatmak,
Bunu anlatmak zor.
Zor.
Ne senle ne sensiz acı verir sessizlik. Bunu anlatmak çok zor. Ne gitsen ne kalsan olmaz. Hayat sen yoksan Bunu haykırmak
olmaz.
Bunu haykırmak
çok zor. Çok zor.
Zor.
Zor.